Başaracağım ulan.
Joker benim.
O değil o.
He.
Ortalıkta yoktum bayağıdır. Yok ortamlarda bir ortak noktam. Çıkmış gibiyim lan morgdan. Siktir ettim her şeyi toptan. Al bunu var ettim yoktan. Kontkart ismi yok lan. Yok taktik ve yok plan. Çok orijinal. Ben her şeye rağmen başaracağım ulan. Res çektim, risk aldım. Tek şansım var, zarlar yek gelemez artık, kaybetmeyeceğim, kazanacağım ulan. Sabretmek mahvetti. Lanetli miyim bilemiyorum lakin yakınıza yapıştım artık, başaracağım ulan. Res çektim, risk aldım. Tek şansım var, zarlar yek gelemez artık, kaybetmeyeceğim, kazanacağım ulan. Sabretmek mahvetti. Lanetli miyim bilemiyorum
Gaz bir roket şarkısı olur bak. Biz ilk başta neyi değerlendiriyoruz? Ro- roket şarkısı olur mu? <laughs> Anladın mı? Olur.
lakin yakınıza yapıştım artık, bırakmam. Evet aynen durakta bekleyen o adam beynim. Hava güzel ama bulanık beynim. Yaralandım komalık değilim. Kendime gelemiyordum epeydir. Şehrime sığmıyordu fame'im. Yere tükürüyorum panzehri ve ayakta kalıyorum, o yüzden eğilin. Ama savaştım çok. Tek amaç hip hop. Boş beleş yapma git lan, dilim aynı bir kalaşnikov. Tombala çinko. Çantada bingo. Korkarım ki kaybettin, kalmadı yol paran gringo. Siz Twitter'dan yazıp ayıplanın tüm gün ve de ayıklayıp sarın. Gece gündüz kayıttayım, ayık kalın, bayılmayın sayıklayın. Bu mayın tarlasını cayır cayır yakmak için geldim. Ayır payımı akbabalar etrafımı sararken mafyadan beklemem hayır mayır. Kötü haberi vere kürüne joker eve dönüyordu akabinde rakiplere vakit geldi yatın yere takın raya sakın bana takılmayın kaçın geri kapıları kapatın laf atıp atıp atın geri adam adam akıllı bir satır karalayamaz alayı satın alır beni yakalayamaz oyalamaya çalışır o yalakalar dayanamaz yazıyorum takır takır hep başaracağım ulan. Res çektim, risk aldım, tek şansım var zarlar yek gelemez artık kaybetmeyeceğim kazanacağım ulan.
Güzel. Güzel.
Sabretmek mahvetti, lanetli miyim bilemiyorum lakin yakınıza yapıştım artık başaracağım ulan. Res çektim, risk aldım, tek şansım var zarlar yek gelemez artık kaybetmeyeceğim kazanacağım ulan.
Bak rap müziğin bu olayı da güzel aga. Bak sevdiğim taraflarından biri, birisi bu. Mesela rap müziği çok anlayan vesaire böyle sevmeyen kitle oluyor ya. Mesela sevdiğim taraflardan birisi cidden bu. Ee, Joker olsam bile başaracağım ulan diye bir hedef koyabiliyorsun, anladın mı? Yani daha hep böyle bir şeyler yapma isteği, yenilenme isteği, bilmem ne isteği, ara ara durulma dönemleri olsa da böyle tartışmalar, dramalara dönse de olaylar. Yani olayın gerçekten hani rap müziğin böyle sahipleri bu adamlar lan deyince sayacağın yirmi otuz kişi varsa Türkiye'de, bu adamlar bile hep böyle çıtayı bir tık yükseğe koymalık ee, şarkılar yapıyor ya. Bu da hoşuma gidiyor yani.
Kazanacağım ulan. Sabretmek mahvetti, lanetli miyim bilemiyorum lakin yakınıza yapıştım artık bırakmam.
O ne öyle?
Ben bu siktiğimin hayatına rap için doğdum. Sabah akşam kıçım dondu, işe giderken yoktu kışın montum. Açık öğretim yaşım doldu ve de bir mikrofon arkadaşım olduğunda başımda birikti çakalların hepsi, koparmak için ne biçim yoldu. Bir çıkış lazım bu labirentten arızalanan beynimi tamir etmem ve beni tahrip etmek isteyenleri tarihten silerek cesaretsizlere yolu tarif etmem gerek galiba. Amiyane tabirlerine manidar maniler yazmanın yanında ani bir tahribat yaratmak harbiden harika. Yani galip gelip malikane ve bir kaliteli makineli tedarik edip elli kalibrelik delik açıp çelik yeleklerine çökerim ganimete geri. Benim olan yine benim olur, yani yeni konu değil, emin olun yerim doğru, verin mikrofonu, beynim kafiyeyle dolu, gelin kedi kadar yolun yok ki dedikodu yoksa yoksun, hikayenin sonu belli, mahalleme sorun beni, gelin zoru denemeyin sonuç olur kıyametin, kaçın veya kaşınmaya devam edin, rüyalarınızda çekin emaneti, duyan bir bok sanar çete muhabbeti, bitince uyandırın beni. Tüm engeller önümde sıralansa da, zaferi kazanacağıma inanmasalar da, bu girdabın içinde kaybolmadan önce savaşırım sonuna kadar ve kolay olmaz asla. Yere düşsem bile kalkıp saldır kaçmaktansa, ne sanarsan san sabredemem daha fazla, fark etmez tek başıma kalsam da bağlayamazlar tasma.
Flow'lar, gidişat sürekli.
<laughs> La vida no es justa. Başaracağım ulan, başaracağım ulan. Rest çektim, risk aldım, tek şansım var zarlar yek gelemez artık.
Joker başaracağım ulan diyor. Bayram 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 bayram.
Lakin yakanıza yapıştım artık, başaracağım ulan.
Güzel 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 keyifli bir deneyimdi. Yalnız ee, hep işte böyle bir mesela öncekilerle kıyaslama mı oluyor kafada, bir şey mi oluyor? Niyeyse hala ben böyle eskiyi böyle o old school vesaire orayı da geçtim. iki bin on ikiler on beşler falan da geçtim. Mesela on sekiz on dokuz hala bir tık daha fazla sarıyor gibi geliyor bana yani. Hala çünkü dönüp rap parça dinleyeceğimde bir iki yıl öncenin şarkılarını dinliyorum sürekli. Son çıkanlardan tekrara aldığım yok. Mesela tek atımlık dinliyorum, bitiyor falan, böyle öyle bir şey oluyor. Ne diyor Şükrü abim? Kemal U S B dört kaç gigabayt? Abi yirmi dört yirmi beş gigabayttı galiba şeyde. Hoş geldin, hoş geldin. Kemal'i anlayan var mı? Diyorum ki yani Joker olarak baktığımızda güzel parça dinledik, şu anda haz alıyoruz, hoşumuza gidiyor. Ama bir de eski mesela parçalar var ya açtığımız, sürekli dinlediğimiz.
İmkansız. Başarmak için çabala dur çünkü insansın, bana sorarsın.
Böyle hep ya ayrı böyle damakta tadı olmuş, açıp açıp dinleyesin geliyor, anladın mı? Yani demek ki öyle kıyaslamamak lazım diyorum kendi kendime.
Kemal.
Yoksa o zaman hiçbir şeyi beğenememeye başlıyorum falan yani. Efendim canım.
PlayStation.